Merhaba.
Brown, green, pink.
Dondurma. Dondurma. Dondurma.
Dondurma mı? Merhaba.
Merhaba.
Ben dondurma isterim lütfen.
Tabii.
Çikolatalı dondurma alabilir miyim lütfen?
Tabii.
Çok lezzetli. Ah, leziz buzlu dondurma alabilir miyim lütfen? Teşekkürler.
Ücreti lütfen. Teşekkür ederim.
Dondurma, meyve suyu, dondurma, cupcake.
Merhaba.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben buzlu dondurma istiyorum. Teşekkürler. Nefis ya.
Ödeniş. Teşekkürler. İşte paranız.
Teşekkürler.
Meyve suyu ister misiniz?
Aa, evet, portakal suyu lütfen.
Teşekkürler.
Bye.
Bye. Afiyet olsun.
Aa, hangi rengi seçeceksin? İki kart götür.
Hey, sıra bende.
<laughs> Ha? O ne öyle?
Bilmiyorum.
Merhaba millet.
Merhaba.
Gizemli mücadele oynamak ister misiniz?
Gizemli mücadele mi?
Evet.
Hadi başlayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Slime?
Slime?
Yumurta?
Iy.
İğrenç.
<laughs> İğrenç.
<laughs>
Ne?
Bu ne?
Yani kemik gibi. Bu ismini bilmiyorum.
İskelet.
Kafa. Kafatası. Vay be. Gerçek gibi. Bu.
Yumuşak, yumuşak.
Evet, biraz yumuşak. Tatlı hissediyorum. Biraz öyle. Ve...
Aa, bildim.
Aa, biliyorum.
Bu bir marshmallow.
Evet, marshmallow. <laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Benimkisi pembe.
Evet.
Hey.
Örümcek gibi sanki. 8 pençesi var. Ortası yumuşacık sanki. Dokunsan ortasına.
Bildim, bu bir örümcek.
Aa.
<laughs> Bildim, bu bir örümcek. Oh, çok korkunç görünüyor.
Oo. Hazır mısın?
Hazır mısın?
Evet.
Yumuşak bir şey gibi hissediyorum.
Evet. Oo. Biraz korktum. Aa, biliyorum. Büyük anne bunu yemeyi seviyor. Aman tanrım.
Bence bu bir slime değil.
Bu sert. Bu taş gibi.
Biliyorum. Aa, bu bir
Taş gibi.
Oo! <laughs>
Şey gibi.
Bu biraz soğuk hissediyorum ve uzanıyor biraz.
Ay!
Sen ne düşünüyorsun?
Bence bu bir slime.
Aa, ben düşünüyorum böyle şeyleri var. Ve bu kim? Parmaklarımı böyle tutuyor.
Cam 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 cam.
<laughs> Aa, ben
Bunu görmek istemiyorum.
<laughs>
<laughs>
soğuk hissediyorum. Aa, Gaby sen ne düşünüyorsun?
Dondurma.
Dondurma.